Bugün kabak dolması yapıyoruz. Kabaklarımızı, malzemelerimizi hazırlıyoruz. İçlerini soda ve tuzla ovduğumuz kabaklarımızı yıkayıp kuruluyoruz. İsterseniz biraz kızartırsanız çok daha lezzetli oluyor. Sonra soğanlarımızı yağımızla kavuruyoruz. İçine salçamızı, e, ve pirinçlerimizi koyup tekrar kavuruyoruz. Domates sosumuzu, sarımsaklarımızı ekliyoruz. Birkaç defa daha çevirip soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra içerisine kıymamızı, e, baharatlarımızı koyuyoruz. Ben birer çay kaşığı kullandım ama arzu ederseniz yarım çay kaşığı da kullanabilirsiniz. Herkesin baharat, e, zevki farklı oluyor. Daha sonra baharatlarımızı karıştırıp, e, isteğe bağlı maydanoz koyabilirsiniz. Bizimkiler yemediği için ben koyamıyorum. E, hepsini karıştırıp dolmalarımızı dolduruyoruz, kabaklarımızı. Sonra tenceremize yerleştiriyoruz. Ağızlarına bir domatesi dilimleyerek ağızlarını kapatıyoruz. İçine iki bardak sıcak su, bir tane, e, yarım limon da, e, sıkıp kapatıp kırk beş dakika kadar kısık ateşte pişiriyoruz. Daha sonra dinlendikten sonra alıp servis yapıyoruz. Afiyet olsun.